Merhabalar, ben Cumhur Calban, Hakkı Kutlu ile beraberiz. Bugünkü Biri Var'ın konusu Celalettin Kesikbaş. Abi Celalettin Kesikbaş, şimdi hep konuşuluyor. İşte Büyükşehir Belediye Başkanlığı adaylığı için ismi geçen yegane insanlardan biri. Kim konuşuyor bunu?
Bence kim konuştuya gidiyor. <laughs> Kötü bir espriydi ama ben yine Yılmaz Büyükerşen'i konuşabilir miyim?
Bir.
Sen Celalettin Kesikbaş'ı konuş. Beni.
Olur abi. Ama sana soracaklarım olacak yani bu Kesikbaş'la ilgili yani.
Aa, şimdi heyecanlandım.
Belli bir yerel basın çevresinde konuşuluyor. İşte
99.9'un da diyelim.
evet, hatta yani ben buna dikkat ettim abi. Kıyıda köşede kalmış köşe yazılarında bile ismi geçiyor ve
Ya siz deyince bana şey yapalım diye, Celalettin Kesikbaş olsun bu haftaki konu deyince şöyle bir döndüm baktım, benim son yazdığım 50 yazının 35'i Celalettin Kesikbaş'la ilgili.
abi bu arada şimdi böyle konuşacağız. Ben şimdi muhtemelen yani hazırladığım düşüncelerim, hissiyatım genelde eleştiriler üzerine olacak. Ama yarın bir gün aday olacak. Olursa,
AK Parti.
evet, AK Parti'den aday olursa
Yarım gün. Nebi Hatipoğlu Celalettin Kesikbaş'ın panzehiridir.
yani
Nebi Hatipoğlu biliyorsun 10 gün önce yaklaşık AK Parti'ye katıldı.
evet,
Celalettin Kesikbaş. Yani eğer AK Parti bundan sonra bir iş adamını Büyükşehir adayı yapacaksa bu Nebi Hatipoğlu olur.
öyle midir abi?
Celalettin Kesikbaş bitti.
Şöyle bir görüş de var.
Celalettin Kesikbaş.
Yani sanayi odasında çok iyi anlaşıyorlar, çok iyi birbirlerini destekliyorlar. Belki işte Nebi Hatipoğlu destekli Celalettin Kesikbaş adaylığı olmaz mı?
Yani Nebi Hatipoğlu Celalettin Kesikbaş'a sanayi odasında kalsın başka yere bulaşmasın diye destek vermiş olmasın?
Bilmiyorum. Göreceğiz.
Bilmiyorum. Göreceğiz, bakacağız ama Nebi Hatipoğlu geldiyse
Abi çok enteresan olur yalnız. Nebi Hatipoğlu destekli Celalettin Kesikbaş. Şimdi biraz böyle iş zenginlik kısmına gidiyor galiba. İlk programlarda bir konuşmuştuk bunu. Yani evet, Nebi Hatipoğlu programında konuşmuştuk.
Nebi Hatipoğlu programında konu.
Yani
Pişman mısın şimdi o programda söylediğin sözlerden dolayı? AK Parti'ye geldi. Sizin partiye geldi.
abi değilim. Muhtemelen şimdi Kesikbaş'la ilgili de söyleyeceklerimden sonra o da AK Parti'den aday olursa ben yine pişman olmayacağım. Çünkü ben hissetmediğim şeyi söyleyemem abi.
Süper.
Yani inanmadığım, hissetmediğim, şeyi söyleyemem. Sonra ters köşeye asıl o zaman düşerim yani.
Çünkü politikadan geçinmiyorsun. Ayrıca da gazeteci değilsin.
Değil mi?
Bu iki uğraşta bulunanlar hissetmediklerini söyleyebilirler.
Evet. Doğrudur. Ben bunu yapabilen bir insan değilim.
Ben söyleyebilirim. Gazeteciler sataşacaksa bana sataşsınlar. <laughs> Sana değil.
Nitekim şu anda adaylık ihtimali de olduğu için, belki de aday olacağı için sonradan bu söylediklerim önüme çıkacak ama yapacak bir şey yok. Ben şu anda ne hissediyorsam, ne düşünüyorsam onu söyleyebilirim yani. Başka türlü yani rol yapamam yani.
O zaman söyle bakalım Celalettin Kesikbaş hakkında ne düşünüyorsun?
Abi şimdi farklı yerlerde dile getiriliyor. İşte genelde bu basın ortamında dediğim gibi en kıyıda köşede kalmış köşe yazılarında bile dile getiriliyor. Biz bu Eskişehir'de şunu yanlış yapıyoruz galiba abi. Yani ortada bir başarı hikayesi olur. Bu başarı hikayesini anlatırız. Bu başarı hikayesini överiz. İşte bir yerlere çıkarırız, göklere çıkarırız. Eyvallah. Ama Eskişehir'de önce hikaye yazılıyor. Sonra üstüne başarı inşa edilmeye çalışılıyor abi. Yani şimdi ben Kesikbaş'a bakıyorum. Bir başarı hikayesi, ya şunu diyebiliriz. Başarılı bir sanayici, işte sanayi odası başkanı, sanayi odasının başkanlığıyla ilgili işte Eskişehir'e veya sanayi odasına çok bir şey katmış mıdır, katmamış mıdır? Bu kısımlarla ilgili benim dikkatimi çeken, benim vay be diyebileceğim bir hikayesi yok. Hatta
O zaman bir parantez açayım. Senin değil, ben ya sanayi odasını da aldı Savaş Özaydemir'den bir arşa kaldırdı filan diyen bir tane sanayiciye denk geldim.
gelmedi abi. Yani denk gelmedim. Birkaç projesi vardı. Bu şimdi evet.
Projesi mi? Dosya dosya.
Abi şöyle mış gibi yapmak gibi bir şey var Eskişehir'de.
Heh.
Yani işte dedim ya önce hikaye şu, senaryo şu. Celalettin Kesikbaş'ı işte Büyükşehir Belediye Başkan adaylığına yakıştıracağız.
Şimdi Yılmaz Büyükerşen'in yıllardır bir taktiği vardır. Eskişehir'de bir tane sorun varmış gibi herkese bellettirir. Ondan sonra insanlar hükümeti her gördüğünde, mesela Yılmaz Büyükerşen Eskişehirspor'a hiç destek olmamıştır ama her bakan yerine Eskişehirspor'un olacak demenin altında Yılmaz Büyükerşen var. Şimdi de bu çevre yolu. Sanki Eskişehir'deki tek problem çevre yolu. Çevre yolu yapılırsa Eskişehir kurtuluyor. Çevre yolu yapılmazsa yandı gülüm keten helva gibi. Ben Yılmaz Büyükerşen'in ya Celalettin Kesikbaş'ın bu tuzağa düştüğünü ya da ortak hareket ettiklerini düşünüyorum. Mesela çevre yolu da çevre yolu, çevre yolu da çevre yolu. Sanayi Odası Başkanı olarak yapacağı çok şey vardı orada. O trafiğin yok edilmesi için yapacağı çok şey varken yapmayan birisi. Hani şey dedik ya, projeler değil, boş aslında. O yüzden aklıma bu geldi.
Ya abi çok basit kaçacak belki ama yani işte Eskişehir'den satın al.com, socv.com gibi böyle yani ben basit kaçacak dediğime bakma abi.
Onları bilmiyorum.
Lansmanları yapılarak yapıldı bu projeler. Koca koca lansmanlar işte bunlar bu projemizi açıklıyoruz gibi. Buraya gelmeden önce iki siteye de girdim baktım. Yoklar abi, çöp.
Sen şimdi yoklar diye mi bunlar proje başarısız diyorsun?
Yani sürdü. Şimdi ben bir başarı aradım.
Hayır ama orada mesela insanlar hani belki de sanayi odasının şöyle mi yapması lazımdı? Eskişehir'de son yıllarda ihracat yükseliyor. Eskişehir'in ihracatı yükseliyor, ithalat düşüyor. Bunda da ara ürün satın alıyordu ya sanayiciler. Belki de başarılı sanayiciler
Abi site yok ortada. Proje yok. Bitmiş. O gün lansmanı yapılmış. Ondan sonra muhtemelen bir süre uğraşılmış. Belki de hiç uğraşılmadı. Sadece işte mış gibi yapmaktan bahsediyorum. Böyle bir proje varmış gibi lansman yapılıyor. İşte haber olunuyor, gündem olunuyor. Ondan sonra ortada sürdürülebilir bir proje olmadığından veya işte üstüne düşünmediğinden şimdi gir sitelere, öyle bir site yok, öyle bir proje yok. Hiç olmamış gibi yani.
AK Parti'den Büyükşehir adayı olursa da böyle yapmasın diyorsun sen.
Heh, şimdi konuşuluyor diyoruz ya, gazeteciler arasında, işte basın arasında konuşuluyor, siyasetçiler arasında. Yani Eskişehir'i toplasam bu işlerle ilgilenen kimler varsa onlar arasında konuşuluyor abi. Acaba halk arasında da işte veya AK Parti'ye yakıştırılıyorsa, ki burada şu da var, soru soruyorlar. İşte aday olacak mısınız? Bana teklif gelmedi diyor. Kimden teklif bekliyor abi? AK Parti'den mi bekliyor? CHP'den mi bekliyor?
Çok Harun Karacan'la araları çok iyi.
İYİ Parti'den mi bekliyor?
Mesela 2014'te Harun Karacan'a teklif kimden gitmiş? Sorsun Harun Karacan.
Yani böyle bir şey mi abi? Yani hiç aidiyetin olmadığı, hiç işte daha önce içinde bulunmadığın bir yerden teklif geldi, ben hadi aday oldum. Siyaset böyle bir şey mi? Ya işte taban bunu sindirir mi? Bunu kabul eder mi?
Ya da senin talip olmayacağın kadar yukarıda mısın?
Evet.
AK Parti Büyükşehir adaylığına bunu mu kastediyorsun? Biraz da bunu mu kastediyorsun?
Evet, evet.
Şimdi ben bir yazı yazdım. Çok üç kişi de bana çok tepki gösterdi. Ama üç kişiyi de çok seviyorum. Burada bahsettiğim üç kişiyi de çok seviyorum. Üçü de abim gibi. Samimi olarak söylüyorum. Celalettin Kesikbaş, Metin Güler, Nadir. Nadir Küpeli'nin de ismi geçiyor. Metin Güler'in de ara ara ismi geçiyor AK Parti'den adaylık için. Ama Nadir Küpeli'ye biraz parti tabanı, sen AK Parti'nin tabanı hakkında benden daha vakıfsın. Ama parti tabanında Nadir Küpeli'ye biraz daha sıcak bakılıyor. Çünkü ailesinin AK Partili oluşu, onun yıllardır AK Partililerle muhafazakar kimliği falan. Ancak ben bir tabir kullandım. Tabii hiç kimse bilemez bunu. Söylediğimde yanılıyor da olabilirim. Kimsenin de kime oy verdiğini açıklamaya zorlayamayız. Ama ben AK Parti'nin bu seçimde bir önceki Mayıs ayında yaşanan ve Türkiye için çok önemli olan seçimde Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermemiş birisine aday göstermemesi gerekiyor.
O kadar diyorsun abi. Yani tabii ya aslında şaşılacak bir şey değil.
Şimdi son seçimde Recep Tayyip Erdoğan'la Kemal Kılıçdaroğlu arasında Kemal Kılıçdaroğlu'nu seçen birisinin herhangi bir mahalle başkanlığına bile AK Parti'den aday olmaması lazım.
Abi şaşılacak.
Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nu tercih etmek yanlıştır demiyor. Benim akrabalarım, çok sevdiğim insanlar, çok inandığım, güvendiğim insanların içinden Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verenler oldu. Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermek yanlıştır demiyor. Ama benim mesela Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermiş arkadaşlarım içinde ya bir söylesene bana AK Parti'den teklif gelsin diyen bir tane arkadaşım yok.
Abi bilmiyorum tabii ki kimin kime neye oy verdiğini biz bilmiyoruz.
Ben de bilemem. Ben de bilemem ama ben bunu yazdığım zaman üçü de bana telefon açtı ama hiçbirinin ağzından sen kime oy verdiğimizi nereden biliyorsun cümlesini de duymadım.
Ama ben burada
Şunu söyleyeceğim. Nebi Hatipoğlu İYİ Parti adayıydı. Mutlaka İYİ Parti'ye oy vermiştir. Ben Nebi Hatipoğlu'nun son Cumhurbaşkanlığı seçiminde Kılıçdaroğlu'na değil de Recep Tayyip Erdoğan'a oy verme ihtimalini daha yüksek buluyorum.
abi Nebi Hatipoğlu olayından bir örnekle çıkacak olursak, şimdi Kesikbaş'ta AK Parti'den aday olup seçildi diyelim. Hiçbir aidiyeti yok. Hiçbir daha önce bir gönül bağı yok. Hiçbir çalışması yok. Peki onu seçen seçmen AK Parti seçmeni, onun hassasiyetlerini, onun düşüncelerini yansıtabilecek mi? Onun istediklerini yansıtabilecek mi acaba belediye başkanlığında?
Yani Celalettin Kesikbaş bırakıp CHP'ye geçecek mi?
Ya da yani mesela
Ama bunu AK Parti öyle şey yapmaz bu belediye başkanlığında. Altındaki meclis üyelerinin tamamını
abi geçmesi önemli değil. Zihnen geçmesi önemli. Yani şöyle, yani
ben yani AK Parti kazanmış olacak mı?
AK Parti iktidardayken zaten tutup da bir muhalefet partisine geçecek değil. Ama zihnen burada olmadıktan sonra AK Parti kazanmış olacak mı? Evet yani.
Ben Eskişehir'de AK Parti'nin kazanmasını değil, AK Parti belediyeciliğin Eskişehir'de kazanmasını isteyen bir kişi olarak ben Celalettin Kesikbaş'ın, yani partinin AK belediyecilik dediği, benim Recep Tayyip Erdoğan tarzı belediyecilik dediğim belediyeciliği Celalettin Kesikbaş'ın anlayabildiğini zannediyorum.
Ben de düşünüyorum.
Yani o belediye başkanlığını yapacak herhangi birisi olmayacaksa siyaseten AK Parti kazanmış olacak ama Eskişehir kazanacak mı onu bilmiyorum. Bu şu demek değil, Celalettin Kesikbaş kötü belediye başkanlığı mı yapar? Şu anda hiçbir şey yapılmadığı için Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda oturan kişi şu anda hiçbir şey yapmadığı için ondan sonra gelen kim olursa olsun mutlaka bir iş yapmış olacak.
Bilmiyoruz. Ben de şöyle düşünüyorum abi. Kesinlikle bir şey koymuyorum. Hani acaba izleyip göreceğimiz bir şey olacak bu.
Yani evet.
Yani bir süreç yaşanacak. Bu süreçte yaptığı çalışmalarla, yaptığı işlerle belki de sonuna kadar destekleyebileceğimiz bir başkanlık çıkaracak ortaya yani. Bunu da bilmiyoruz. Ama bilmediğimizden zaten tartışıyoruz. Sıkıntımız bu.
Şimdi 2019 yılı yine eskiye gitti.
Yine mi? Celalettin Kesikbaş ışığında bir şey söyleyeceğim. Tepki göstermem. 2019 yılında 83 yaşındaki hiçbir şey yapmayacağını açık açık söyleyen Yılmaz Büyükerşen'e bu insanlar Eskişehir halkı neden oy verdi?
Ben öyle olmak istemiyorum abi.
Bak insanlar neden oy verdi biliyor musun?
Neden?
Sordum ben insana. Ya neden ya? Yılmaz Büyükerşen iş yapacağını mı düşünüyorsunuz? Yok. Yapmayacak. 83 yaşında bu adam. Evet. Niye oy verdiniz? AKP gelmesin. Şimdi bu insanlar Yılmaz Büyükerşen'in karşısında AK Parti'den aday Celalettin Kesikbaş olunca, ha Celalettin Kesikbaş belediye başkanı olduğu için AKP gelemez. Yani AKP gelmesin dedikleri de galiba hani AK Parti zihniyeti yani. Nasıl bunun sebebi? Bizim içkili restoranlarımızı kapatacak. Eskişehirliler adına meydan okuyacağını mı düşünür? Yoksa ya 90 yaşında 90 yaşında ama yine de Yılmaz Büyükerşen elimizde garanti bir isim var deyip yine gidip Yılmaz Büyükerşen'e oy verir. Bence ikincisi.
Bence de ikincisi abi. Yani tek amaç buysa eğer
Bu arada da ben AK Partili olmayan, son seçimde Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermeyen birisi aday gösterilirse oy vermem diye çok AK Partili tanıyorum.
işte Dimyat'a bulgura giderken, pirince giderken evdeki bulgurdan olmak.
Pirince giderken evdeki bulgurdan olmak.
Yani bu programda genelde hemfikir olduk abi.
Maalesef.
Var mı söyleyeceğim başka bir şey?
Yani heyecanlı olmuyor o anlamda maalesef diyorum. Yoksa seninle hemfikir olmak konusunda. Gerçi son programda şey demişim bir önceki programda. Seninle hemfikir olduğum zaman şüphe ediyorum düşüncelerimden demişim ama.
Ben de daha çok hemfikir olmadım.
Şimdi Celalettin Kesikbaş'a yakın hissedeceğim bu programdan sonra. Çünkü sen karşıymışsın.
Ben de daha çok hemfikir olmadığımız programları daha çok seviyorum abi. Biraz daha böyle ateşli geçiyor.
Evet. Evet.
Bir de seni çürütmek zevkli oluyor bazen ya.
Bu sönüktü. Bu program sönüktü. Bunu yapmamış kabul etsek, yayınlamasak olmuyor mu?
Yayınlayalım abi. Gene de güzel program olduğunu düşünüyorum ben.
Ya.
Evet.
Eyvallah.
Evet. Bugünkü konumuz Celalettin Kesikbaş'tı. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.